YouTube.
Ya dur ben de Twitch açacağım ya.
Selamlar. Nereye geldik bilmiyorum ben şu anda.
Kaptan Köşkü'nde bendeniz
Şu arkadaşa geldik.
şey geldi.
Sanırsam şimdi iskeletler bizi saldıracaklar. O zaman Battle Station diyoruz.
Evet. Yeni korku.
Siz de hemen bir like atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Abone oluyorsunuz olmadıysanız.
Bir nokta dahi olsa
<clears throat> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Burak hocamızın Twitch kanalını takip etmeyi unutmayınız.
Burak gele gece.
Burak GLGC.
Gele gece.
GLGC. GLGC gel dedi gelirce.
Git gel de delireceğim.
ne yapalım? Bulutun altında mı duralım? Ne yapalım?
Bulut nerede bulut?
Bulut solumuzda.
Tamam sola doğru git.
Yani onun altında işte.
Solda şeyler var, kuşlar da var.
Evet sevgili YouTube. Yayınımıza devam ediyoruz. Buraya kadarki kısımları kesmişimdir ben. Burak hocamın şeyinden bahsettik.
Onun altında.
Twitch kanalından bahsettik. Ona bir üye olun. Burak GLGC. Edit'te buraya koyarım. Şuraya bir yere. Sağa sola.
Bence oyun bug'a girdi ya.
Ne kadar çıkması lazım. Bir
Kaya üstüne kaya. Arkadaş bir gemi yok ya. Gemi arıyoruz bulamıyoruz ya. İskelete geldik o da yok ya. Müzik var kendisi yok.
Yok bug'a girdi bug'a. Biz Port of the Damned'i bitirmiştik değil mi?
kere yap. Hoca zorla.
Kim o?
Bak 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 bak. Hayır hayır tekrar o benim.
Bak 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 bak. Gü. Bak böyle bir atış göremezsin hocam. Bak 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 gittiği yere bak bak bak.
Ben benimkine bak bak. Ben vurdum ben. Hey.
Azıcık daha yukarı gideydi olurdu. Bu da çok yukarı gitti.
Ben toplarımızı kötüce kullanmayalım.
Aha.
Aha aksiyon.
Megalodon ama.
Olsun Megalodon öldürürüz.
Melagadon.
Megalodon. Megalodon öldüreceğiz.
Solda.
Yelken kaldı. Yelken kaldı.
Sol arkada. Hani aşağı in.
Yelkenleri kaldırın. Balık avlayacak.
Bir yandan da istikametimize gidelim.
Neredesin? Motherfucker.
Sniper'a geçelim.
Sağ veya sol yapsana bir.
Aha. Sırtından vurdum. Dur aşağıdan gidiyorum. Suya atlayacağım ben.
Lan Megalodon bile fake atıyor ya.
Gel lan buraya. Hani suyun altında yok Mac.
Lan kim döndürüyor gemiyi?
Aga Mac yok suyun altında.
Aga döndürmesenize şu gemiyi.
Tamam gördüm gördüm gördüm.
Gitme gitme. Ben atladım gemiye.
Nerede?
Sağ önümüzde vurdum vallahi kafasına attım amına koyayım. 3 tane vurdum vallahi.
Birini ben vurdum ya.
Ben alttan veriyorum coşkuyu.
Ha geliyor.
Gemiyi döndürün be.
Nereden geliyor?
Arkada arkada. Arkanızda.
Nerede?
Arkada kaldı. Arkada benimle uğraşıyordu.
Sol arkada. Azıcık sola dönsek.
Dönüyoruz.
Gitti. Görünmüyor.
Gidemez canım.
Biz hareket mi ediyoruz?
Benimle uğraşıyordu ya.
Niye hareket ettik biz?
Abi indirip kaldırıp şeyleri. İndirmişsiniz.
Kim indirmiş? İkisi de yelkenlerin ikisi de kalkıktı biraz önce. Ulan bir megalodon aksiyonumuz vardı. O da gitti ya. Niye indiriyorsunuz yelkenleri ya?
Gelmez ki bu.
Geldi geldi.
Tam geldi.
Ay!
Oo, oo.
Bana sonradan geldi.
Ana şey düşürdü lan. Loot düşürdü.
Megalodon mu?
Değildir o. Vurdum. Değil. Ha bu. Yok. Silah yok. Vurduk mu?
Arkadaşlar yelken kaldırmadım ya.
Bana bir şey geldi aga.
Tamam bana da geldi.
Lan oğlum. Niye
Sağ, sağ top, sağ top, sağ top.
ya? Niye ya?
Thieves Haven'a gelirsek çünkü gider.
Hayır ona demiyorum. Toplarımı alacağıma yenince topu bırakmışım. Elimde top yoktu. Niye bıraktım diye kendime gidiyorum.
Gel lan buraya. 3. Aa top gitti.
Çok uzaklaştı.
Evet. Bir de kocaman beyaz bir şark çıkıyor. O hiç denk geldi mi size? Megin falan iki sefer.
Hı.
Evet, köpek balıklı bir event.
Vurun sağ top, sağ top, sağ top.
Ya ben al ağzına. Al ağzına.
Lan yanlış topa gittim.
Al ağzına. Nerede? Şey durumumuz ne? Kaçırdım.
Öldü.
Ben aşağıya bakıyorum.